Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte merhaba. <laughs> Merhaba, yürüyemiyorum. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Abla beni düz çevirir misin? Ha. Bugün ben söylüyorum. Ha, tamam. Bugün arkadaşlar balonların peşinden koşacağız ve balonları tutmaya çalışacağız. Evet. Çok heyecanlı. O zaman siz bekletmeden hemen videomuza geçelim. Buradan hemen bir sürü balon alıyoruz. Al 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 al. Ne bak oldu. Hı, tamam aldık. Çantamızı atalım hemen. Bunu da alalım. Çok uzun sürüyor. Evet, bunu da alalım. Bir sürü alacağız ve balonları tutmaya çalışacağız. Bakalım nasıl bir içerik olacak. Çok heyecanlı. Bayağıdır video atmıyordum. Bu arada ben bir tane bak videosu atacaktım ama o kadar uğraşmama rağmen, editlememe rağmen o video silinmiş. Bu yüzden kusuruma bakmayın. Bu videoyu muhtemelen editlemem ama belki editlerim. Ben aslında bu videonu çekmiştim ama silindi. Bu yüzden. Silinmedi de yarısı çekildi yarısı çekilmedi, öyle diyeyim. Boş boş konuşuyorum. Şimdi buraya geldik. Üstüne bineceğim. Abla fazla yüksek fazla yüksekten atlamayalım ha. Yükseklik korkum var. Merak etme, yürüyemiyorum, o kadar da yüksekten atlamayacağız. Şimdi bırakıyorum, hazır mısın? Hazırım. Allah. Bakın ha, balonla birlikte gidiyoruz. Ay. Çok eğlenceli. Kaybolana kadar beraberiz. Evet. Aa. Evet arkadaşlar, devam edelim şimdi. Tekrar balon bırakacağım ama havada bırakmayı deneyeceğim. Evet, hadi bıraktık. Üç, iki. Nereye gidiyor? Gitti. Aa. Acaba hani balonlar belli bir yere kadar gidiyor ya, mesela şuraya kadar. Biz en çok yukarı çıkacak, yukarıdan bıraksak nasıl gider acaba? Çok merak ettim. Bu balonlarla bir oyun gibi bir şey oldu. Sonsuzluğa gidiyoruz. Bu arada bir bak daha göstereceğim. Bunu kendim buldum. İstediğiniz diyebilirsiniz ama ben kendim buldum. Şu, şu uçalım iyice. Daha uçamıyoruz bile. Aşağıya bakar mısınız? Aa, çok küçük gözüküyor. Bakın arada siliniyor. Çok iyi, birazcık daha uçalım. Şimdi arkadaşlar balonumuzu hemen çıkaralım. Aa, aa. Patladı. <laughs> Çok iyi. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Şimdi aşağıya inmeyi deneyeceğim. Hızlı hızlı. Ya abla kanatlarım yoruldu. Biraz dinlemez miyiz? Tamam tamam, dinlenelim, dinlenelim. Allah yukarıda kaldın ama. Heh, geldim ben abla, sen beni merak etme, sen kendine iyi bak. Çok komiksin. Hemen balonumuzu alalım. Bir tane balonumuz kalmış. Gider alırız. Şöyle aşağı inelim. Ama düşmeyelim, dikkat edelim. Şimdi balonu bırakacağım. Bakalım yukarıya gidecek mi? Aa, gidiyor. <laughs> Nereye gitti acaba? Ay. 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 Abla! Yüzüm! Allah! Estetik yaptırmıştım. Burnum estetik değil. Evet arkadaşlar. <laughs> Yürüyemiyorum. Estetiğini bozduktan sonra videomuza devam edelim. <laughs> Ya abla burnum estetikti ya. <laughs> Çok komiksin. Gel şuraya. Ne? Kitap okuyacak mısın? Kitap okuyacakmışım. <laughs> Bir istek attı. Kabul edelim mi? Bakın ne verecek. Çok merak ettim şu an. <laughs> Yoruldum. <laughs>
Ee,
Gergedan. Onaylayalım bakalım verecek mi? Sıra dışı daha iyi bir kere canım, tamam mı? Vermelisin. Dur bir dakika, emojimizi atalım, belki tanıyordur bizi. Bizim emojimiz... Ay. <laughs> Arkadaşlar bilmeyenler için şu bizim emojimiz. Ben Eloş T V'yim. Haberiniz olsun. Money money money. Bu arada benim numaram değişti. Açıklamada farklı bir numara yazıyor. Ona girmeyin sakın. Adım da değişti yani. Bu arada şöyle göstereyim. Yanlış hesaplara girmeyin sakın. Burada. Ben oraya kırmızıyla işaretleyeceğim zaten. Birazcık fazla arkadaşım olabilir ama ona bakmayın. <laughs> Bu arada arkadaşlar benim profilimde gördüğünüz gibi artık karakterim böyle. Bence çok tatlı. Değiştirmeyeceğim karakterimi para yatırsam bile. Ama belki para yatırsam değiştiririm. Bakın. Bu ev satın alma falan mı? Hı. Arkadaşlar param yetmiyor. <laughs> Bir sürü şey. Elmasımı da harcadım. Her şeye. Her şeye harcadım. Ben elmasımda ne aldım ya? İki de bir unutuyorum elmasımda ne aldığımı. Arkadaşlar bilmeyenler için bir şey daha göstereceğim. Bu balon etkinliği olmadı ama siz balon etkinliği. Mini mini bir hoş konmuştu. Mani mani. Lan. Şu. Oha. Oha. Hemen yapalım. Yeah. Çok iyi çıkmadık mı ama havalı havalı. Havuç kafalı. Andırma andırma. Ya bilmiyorum ama benim sesimi hiç böyle canlı duydunuz mu? Yani böyle gülerken. Benim zaten e, bu yapma videom, ben yapma videom zaten <laughs> arkadaşımlaydı ve arkadaşımla anırdık bildiğimiz çok gülmüştük. Keşke size onu izletebilseydim ama editlemem boşa gitti ve bitti yani. Gittim ben de bittim. Edit de gitti yani. Bir kere de balonu yerden bırakmayı deneyeceğim. Yerden yani kendim bırakacağım, onun peşinden uçmayı deneyeceğim. Çünkü hani balonu havada bırakıyorum ve peşinden hemen yakalayabiliyorum ya balonu. Gelsene. Gel. Allah! Oh. Oh. Yine yakalıyorum. Ama hemen patlasın. Dokununca falan alabilseydik keşke ya. Gitti ya. Neyse gelmişken şunu da yapmak istedim. Allah! Hayallerimde. Oh yeah! Bakın. Money money money. Evet arkadaşlar, hiçbir YouTuber'ın yapmadığı bir içerikle karşınızdaydım. Şimdi videom bu kadar, inşallah beğenmişsinizdir. Karşınıza iki kere çıktıysam demek ki videolarımı beğeniyorsunuzdur. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Bir de sağlıklı kalın, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye.